Gelelim isterseniz.
Tek tek böyle söyle, cevap versin.
Kemalpaşa Mahallesi ilginç bir mahalle. Bir taraftan alt kısımlarında zenginlerin oturduğu evler, arka taraf biraz sessiz. Yani mesela diyelim ki tarihi yönden şöyle bir baktığımızda tarihi yoğunluğu fazla olan bir mahalle miydi? Nasıl bir mahalleydi sizce Kemal?
Bizim mahalle fakir mahalle.
Hı,
Bir Halil Urup vardı.
hı, evet.
Bilmem tanıyor musun?
Hı hı.
Grupları tanıyoruz. Evet.
Urupları.
Hı hı.
Onlar zengindi. Başka zengin kimse yoktu mahallede.
Gülsüm Hanım da zengindi.
Efendim?
Gülsüm Hanım da çok zengindi. Sonra Hacı Nene vardı.
Ama yani şimdi tanımak.
Hacı Nene de dünya para gitti hacıya filan geldi. Bizim mahallede de dul kadınlar vardı. Çok zengindi.
Şimdi ben
Devam edin.
Ama Halil Urup büyük zengindi yani.
Halil, evet ben onun için söylüyorum.
Hı hı.
Öyle. Ondan sonra biz normal insan gibi. Yani böyle fazla bir şeyimiz, kendimiz geçinecek kadar bir malımız var. Bizim de zeytinimiz vardı, tarlamız vardı. Babam dışarıya çıkıyordu, çift sürerdi. Yani böyle ziraatla uğraşıyordu.
Gazhaneyi hatırlıyor musunuz? Gazhaneyi, parkın oradaki gazhaneyi falan hatırlıyor musunuz? Siz zamanınızda var mıydı? Oradan gaz alırlarmış galiba, tekneler gelirlermiş falan.
Ne?
Var mıydı? Gazhane denilen bir yer sahilde,
Şimdi şeyde odak var ya odak, orada şeydi.
parkın orada. Hı hı.
Yani böyle kadınlar ayrı oturuyordu, kızlar ayrı oturuyordu, erkekler ayrı oturuyordu. Böyle karışık oturmazlardı. Ayıptı bizim zamanında.
Perihan abla, parkın orada, Emizadelerin alt aşağı tarafında gazhane var mıydı gazhane? Hatırlar mısın?
Onu hatırlamıyorum.
Peki şunu